Merhaba arkadaşlar. 17 Ağustos Çarşamba Saratoga 1. ve 2. altılı ganyan tahminim paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 2 1. Birinci ayak 2 1. İkinci ayak 7 6. İkinci ayak 7 6. Üçüncü ayak yedili plasenin birinci ayağı 5 7 4 6 8. Üçüncü ayak 5 7 4 6 8. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 5 8 2 6 7. Birinci ayak 5 8 2 6 7. İkinci ayak 6 2 8 3 7. İkinci ayak 6 2 8 3 7. Üçüncü ayak 6 4 7 2. Üçüncü ayak 6 4 7 2. Dördüncü ayak 4 1 2 6 5. Dördüncü ayak 4 1 2 6 5. Beşinci ayak 3 8. Beşinci ayak 3 8. Son ayak 7 6. Son ayak 7 6. Saratoga tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.